Türkiye'de
Tüm Türkiye vatandaşlarına dikkat. Ben Baykar Machine şirketinin sahibi Selçuk Bayraktar, resmi olarak her Türk vatandaşı için yatırım fırsatları açtığımızı duyurmak istiyorum. Yatırımlarınız Türk devleti tarafından korunacaktır. Eğer hayatınızı değiştirmeye hazırsanız sizin için en iyi uzman ekibi bir araya getirdik. Onlarla iletişime geçmek için ücretsiz bir başvuru yapmanız yeterli. Onlar size kendileri ulaşacaklar. Yatırım projemizde daha fazla insanın yer alabilmesi için minimum yatırım miktarını sekiz bin liraya kadar düşürdük ve bu minimum yatırımla bile ayda yüz bin lira kazanabilirsiniz. Eğer maddi olarak endişesiz bir yaşama başlamaya hazırsanız o zaman tam da sizi bekliyoruz.
Değerli vatandaşlarımız, şu anda ülkemizdeki ekonomik durum zor, enflasyon, fiyatlar her geçen gün artıyor, ücretler ve emekli maaşları düşük. Mümkün olduğunca açık konuşacağım, yakın gelecekte olumlu haberler beklememelisiniz. Size tavsiye edeceğim tek şey, ekonomik istikrarsızlığın neden olduğu zorluklar karşısında cesaretinizi kaybetmemenizdir. Değişimi beklemek yerine şimdi harekete geçin. Türk hükümetinin sağladığı eşsiz fırsattan yararlanın. Birkaç hafta önce başlatılan bir girişim, ülkedeki her vatandaşın gaz rezervlerine yatırım yapmasına olanak tanıyor. Bu sadece bir yatırım değil, aynı zamanda durumunuzu dengelemek,
Getirisi garanti bir yatırımla ilgileniyor musunuz? Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil sizi TUSAŞ hisselerine yatırımcı olmaya davet ediyor.
TUSAŞ hisselerine yatırım yaparak aylık yirmi bin lira ve üzeri gelir elde etmek için eşsiz bir fırsat sunuyoruz. Şirketimiz başarımızın bir parçası olabilmeniz için tüm Türk vatandaşlarının kullanabileceği bir yatırım platformu başlatıyor. Askeri teçhizata yönelik artan küresel taleple birlikte havacılık üretiminin genişletilmesi ülke ekonomisini güçlendirmek için stratejik bir adım haline geliyor. Askeri tehditleri kontrol altına almaya ve açık Türk semalarını kapatarak ülkemizin güvenliğini sağlamaya hazırız.
Türkiye'de ikamet eden herkesin Türkiye Petrolleri hisselerinden para kazanma fırsatına sahip olduğuna dair bir kararname imzalandığını zaten biliyorsunuz. Türkiye Petrolleri devlet desteğiyle Türk vatandaşları için bir yatırım platformu başlattı.
Petrol herkesin ihtiyaç duyduğu sürekli tüketim kaynağımız ve bu nedenle Türkiye Petrolleri hisseleri her zaman yukarı doğru büyüyor. Çok sayıda Türk'ün hali hazırda yatırım yaptığını ve şirketin hisselerinin alım satımından ilk ödemelerini aldığını fark ettik. Türkiye Petrolleri, Türkiye'de ikamet eden herkesin Türkiye Petrolleri hisselerinden para kazanma fırsatına sahip olduğuna dair bir kararname imzalandığını zaten biliyorsunuz. Türkiye Petrolleri devlet desteğiyle Türk vatandaşları için bir yatırım platformu başlattı. Petrol herkesin ihtiyaç duyduğu sürekli tüketim kaynağımız ve bu nedenle Türkiye Petrolleri hisseleri her zaman yukarı doğru büyüyor.
dört yaşındaki bir çocuk ölümü yendi. Türk petrolüne yaptığı yatırım sayesinde bir baba oğlunun böbrek nakli için altı yüz elli bin lira kazandı.
Her anne evladı için canını verir. Şu anda çok mutluyuz. Böbrek nakli için paramız yoktu ve tüm devlet kurumları bize yardım etmeyi reddetti. Çaresizdik ama Türkiye Petrollerine yaptığımız bir yatırım sayesinde oğlumuzu kurtardık. Türkiye Petrollerine yatırım haberini gördük ve Türkiye Petrollerine sekiz bin lira yatırdık ve çok kısa sürede hesabımızda altı yüz elli bin lira oldu ve çocuğumuzun hayatını kurtardı. Yüce Allah'a ve Türkiye Petrollerine şükrediyoruz ve Türkiye Petrolleri hisselerinden para kazanma fırsatını herkesle paylaşmayı görev biliyoruz. Kim pasif gelire ihtiyaç duyar, resmi web sitesinde tüm bilgiler var.
Merhaba değerli izleyiciler. Ee, sizlere heyecan verici bir haberim var. Her gün kartınıza iki bin Türk lirası kar yattığını düşünün. Bu inanılmaz değil mi? Ee, bugün size e, Türk hükümetinin sunduğu eşsiz bir fırsattan bahsedeceğim. Ee, birkaç hafta önce başlatılan bir girişimle ülkenin her vatandaşının gaz rezervlerine yatırım yapma imkanı var. Bu sadece bir yatırım fırsatı değil, aynı zamanda e, haftada yirmi altı bin liraya kadar kazanma şansı sunuyor. Rakamlara bir göz atalım. Eğer sekiz bin lira yatırırsanız hafta sonunda bakiyeniz yirmi altı bin lira olacaktır. Bu sadece başlangıç. Bir ay bekleyin, hesabınızda iki yüz kırk bin Türk lirası olacak. Nasıl mümkün olduğunu sorabilirsiniz. Yeni yasa sayesinde her Türk vatandaşı bu programa katılabilir.
Bu sadece gelirinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda döviz kurlarının dalgalanmalarından daha az etkilenmenizi sağlar. Uzmanlarla konuştuk ve şunu söylediler. Gaz yatırımı sermayenizin uzun vadeli olarak istikrarlı bir şekilde büyümesini sağlayacak bir stratejidir ve finansal güvenliğinizi enflasyondan koruyacaktır. E, bu ilginç değil mi? Daha fazla bilgi edinmek ve bugün programa katılmak isterseniz aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Uzmanlarımız tüm detayları size anlatacak ve sorularınızı cevaplayacaktır. Zaman kaybetmeyin, bağlantıya tıklayın, kaydolun ve finansal bağımsızlığınıza giden yolda adım atın. Sizi bekliyoruz.
Sevgili yurttaşlarım, kartınıza her gün iki bin Türk lirası gelsin ister misiniz? O zaman bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sizden para almayacağım. Dürüstçe almayı teklif ediyorum. Ülkemizde artık mevcut olan benzersiz bir mikro yatırım platformu olan BOTAŞ'ı size tanıtmaktan gurur duyuyoruz. İşte bugün başlamak için sadece üç neden. İlk ayda üyelerimiz ayda kırk bin lira kazanırken borçlarınıza ve kredilerinize sonsuza kadar veda edeceksiniz. Artık günde on iki saat çalışmak zorunda kalmayacaksınız. Günde sadece bir saat size haftada on bin lira kazandıracak. Bugünden itibaren artık kendinizi ve ailenizi hiçbir şeyden mahrum etmeyeceksiniz. Çünkü ilk paranızı bugün alacaksınız. Tebrik ederim. Beni sonuna kadar dinlediniz. Şimdi sitemize kayıt olarak paranızı alabilirsiniz.
Değerli vatandaşlarımız, milyonlarca Türk vatandaşının hayatını değiştirecek önemli bir haberimiz var. Türk Havacılık Uzay Sanayi herkes için yatırım fırsatları sunuyor. Yatırımınız devletin kontrolünde olacak ve kazancınız devlet tarafından garanti altına alınacak. Herkes ücretsiz olarak başvurabilir ve yatırım stratejisi danışmanlığı alabilir. TUSAŞ hisselerinin başlangıç fiyatı sekiz bin lira ve bu tutarla pasif olarak yetmiş bin lira kazanabilirsiniz.
Sunduğu eşsiz bir fırsattan bahsedeceğim. Birkaç hafta önce başlatılan bir girişimle ülkenin her vatandaşının gaz rezervlerine yatırım yapma imkanı var. Bu sadece bir yatırım fırsatı değil, aynı zamanda haftada yirmi altı bin liraya kadar kazanma şansı sunuyor. Rakamlara bir göz atalım. Eğer sekiz bin lira yatırırsanız hafta sonunda bakiyeniz yirmi altı bin lira olacaktır. Bu sadece başlangıç.
Bir ay bekleyin, hesabınızda iki yüz kırk bin Türk lirası olacak. Nasıl mümkün olduğunu sorabilirsiniz. Yeni yasa sayesinde her Türk vatandaşı bu programa katılabilir. Bu sadece gelirinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda döviz kurlarının dalgalanmalarından daha az etkilenmenizi sağlar. Uzmanlarla konuştuk ve şunu söylediler. Gaz yatırımı sermayenizin uzun vadeli olarak istikrarlı bir şekilde büyümesini sağlayacak bir stratejidir ve finansal güvenliğinizi enflasyondan koruyacaktır. E, bu ilginç değil mi? Daha fazla bilgi edinmek ve bugün programa katılmak isterseniz aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Uzmanlarımız tüm detayları size anlatacak ve sorularınızı cevaplayacaktır. Merhaba değerli izleyiciler. Ee, sizlere heyecan verici bir haberim var. Her gün kartınıza iki bin Türk lirası kar yattığını düşünün. Bu inanılmaz değil mi? Ee, bugün size e, Türk hükümetinin sunduğu eşsiz bir fırsattan bahsedeceğim.
Çorum'da sıradan bir inşaat işçisi olarak çalıştı. on bir bin lira maaş alan Ebru, kendisine, iki çocuğuna ve yaşlı anne ve babasına insanca yaşam koşulları sağlayamıyordu. BOTAŞ'ın Türk vatandaşlarının ülke kaynaklarından kazanç elde etmesini sağlayan yatırım platformu başlattığını Ebru haberlerde gördü. Katılımcılara her hafta temettü ödemesi yapılıyor. Ebru daha fazla bilgi almaya karar verdi, sitemize girdi, platformla tanıştı, iletişim bilgilerini bıraktı ve aynı gün projemize üye oldu. Şimdi çocuklarıyla yurt dışına uçuyor, ailesine yardım ediyor, araba satın alabildi ve dairesinde tamirat yapabildi. Ve tüm bunları altı ayda başardı. Yani bunu sen de yapabilirsin. Daha fazlaya tıklayın ve bugün hayatınızı değiştirmeye başlayın.
Değerli vatandaşlarımız, ülkemizdeki ekonomik durum zor olmaya devam ediyor. Enflasyon yükseliyor, fiyatlar her geçen gün artıyor, ücretler ve emekli maaşları düşük kalmaya devam ediyor. Açık konuşacağım, yakın gelecekte olumlu haberler beklememelisiniz. Size tek tavsiyem ekonomik zorluklar karşısında dirençli olmanızdır. Değişim için umut etmek yerine şimdi harekete geçin. Türk hükümeti tarafından sunulan eşsiz bir fırsattan yararlanın. Yakın zamanda başlatılan bir girişim her vatandaşın gaz rezervlerine yatırım yapması
Sevgili vatandaşlar, milyonlarca Türk vatandaşının hayatını değiştirecek önemli bir haber var. Baykar Machine herkese yatırım fırsatları sunuyor. Yatırımlarınız devlet kontrolünde olacak ve karınızı size devlet garanti edecek. İsteyen herkes ücretsiz başvuruda bulunabilir ve yatırım stratejiyle ilgili danışmanlık alabilir. Baykar Machine şirketinin hisse paketinin başlangıç fiyatı sekiz bin lira ve bu miktarla pasif olarak dokuz bin beş bin lira kazanç elde edebilirsiniz. Bizimle birlikte finansal olarak bağımsız bir yaşam başlatabilirsiniz.